Merhaba matematik severler. İlginç bir denklem sorusuyla karşınızdayız. Nedir bu denklemin ilginç tarafı? Hani Türkçemizde meşhur bir söz var ya, "Ey Edip Adana'da pide ye" diye. Düzden de okununca, tersten de okununca cümle değişmiyor bildiğiniz gibi. Bu da öyle bir şey işte. Bu denklemin özelliği de eşitliğin sağındaki sayılar ve işlemler ile solundaki sayılar ve e, solundaki sayılar ve işlemler birbirinin yansıması gibi. O yüzden buna ben ayna denklemi dedim. Umarım fizikçiler kızmaz. Tabii ki bu dijital olarak yazıldığında bu şekilde görünüyor. Ee, bana ilginç geldi. Sizlerle de paylaşayım istedim. Aslında normal bir metin olarak yazıldığında e, zor olmayan bir denklem arkadaşlar. E madem o kadar yazdık, çözümünü de bulalım bari. Evet, çözümümüzü için e, denklemimizi bir daha yazarsak arkadaşlar, e, burada parantez e, içerisindeki işlemleri yapmamız gerekecek. Yani parantezleri dağıtmamız gerekecek. Dağıttığımızda arkadaşlar bakın sekiz eksi iki x eksi on eşittir on artı beş x eksi sekiz elde ederiz. Sol taraftaki rakamları kendi aralarında toplarsak sağ taraftakileri de aynı şekilde eksi iki x eksi iki eşittir iki artı beş x elde ederiz. Burada bilinenleri sol tarafa, bilinmeyenleri ise sağ tarafa aldığımızda ise arkadaşlar eksi iki x eksi beş x eşittir iki artı iki elde ederiz. Denklemimiz buydu hatırlarsanız. Ee, devam edersek sol taraf ne olacaktır? Eksi yedi x, sağ taraf ise dört olacaktır. Ee, eşitliğin her iki tarafını eksi yedi ile böldüğümüzde ise sonuca ulaşırız. Evet, sonucumuz eksi dört bölü yedi. Yani x burada eksi dört bölü yedi demiş. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Videomuz kısa oldu. Ee, bu videomuzdan da bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.